Efendim Bekiköy'den üzücü haberle tekrar karşınızdayız. Ben İbrahim Akkaş. Bugün Bekiköy halkımızda Hacı Bayram Özgür amcamızı öğle namazından sonra köyümüzün halklarından birkaç cemaatle camideki kavak ağacını budarken ağacın elektrik hatlarına değmesi sonucu yüksek gerilime kapılarak hayatını kaybetmiştir. Şu an Bekiköy Camisi'ndeyiz, olay yerindeyiz. Bizzat sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle incelersek arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu kavak ağacı şu merdivenle ağaca çıkarak elindeki motorlu testereyle ağacı budamaya başlamıştı Bayram amcamız. Karşıdan da cemaatten isim verirsek Mehmet Ali Uçar iple ağacı kendine doğru çekiyordu. Yani hatta değmesin diye yüksek gerilime. Çünkü köyün meydanında büyük trafo var yüksek gerilim hattı olarak. İpin salması sonucu, yani Bayram amca demiş ki ipi salalım. Kavak ağacı şeye çarpıyor. Elektrik hattına çarpıyor ve kendini elektriğe kaptırarak direkt yere düşüyor. Kendi burada hayatını kaybediyor arkadaşlar.
Kime kalmış al mülk dünya, geçer gider yalan dünya.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey. Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey. Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey.